Aferin. Benim kızım akıllanmış ya. Ne kadar tatlı benim kızım. Kırmadan götürebilir miyiz? Acaba? Tamam. Sakin olarak. Tamam mı? Sakince. Düşmek de yok. Tamam. Sana sakin diyorum ama ben kendim sakin olayım diye. Evet, değil mi kızım? Hop, tuttum seni. Tuttum seni. Yumurtayı düşürme. <laughs> Yumurtayı düşürme. Ben seni tutuyorum. Yumurtayı da tutalım. Yumurta önemli. Evet. Gel. Hop. Tamam. O cam parçasının burada ne işi var? Yumurtayı düşürmek yok. Alayım mı yumurtayı? İstersen bana ver. Şimdi merdiven çıkacağız ya, düşer. Evet. Merdivenleri çıkalım. Geri vereyim sana, tamam mı? Pişirelim de vereyim. O da mı olmuyor? Niye geri aldın ki? Kızım ver anneciğim. Hadi bebeğim. Pişiririz. Bak pişirince söz eline vereyim. Olur mu? Hadi annem. Melisa. Çaktırmadan çaktırmadan nereye gidiyorsun?